Evet, yeniden merhabalar. Bir kez daha Nevruz Bayramınızı kutluyoruz. Sevgili çocuklar, semeniyi otlamırsınız değil mi? <laughs> Canlarım benim. Bir kez daha Nevruz Bayramınızı tebrik ediyoruz. Çok değerli protokoldaki büyüklerimiz, değerli liderimiz Selahattin Özgündüz hocamız, değerli milletvekillerimiz, belediye başkanımız gerekli konuşmayı yaptılar. Artık bizim ozanlar olarak konuşma yapmamıza gerek yok. Biliyorsunuz bu bayram bir gündür ama birkaç ayrı yerde kutlanmaktadır. Ben buradan, bura bittikten sonra İzmit'teki yine Nevruz Bayramı programına gideceğim. O yüzden biraz zamanı da azalacağız. İstek var iki tane. O iki isteği okuduktan sonra arkadaşlarımla sizleri baş başa bırakacağım. O da isteklerini okuyacak ve sizlere veda edeceğiz. Bir tanesi çok e, özel istek bunlar. Bu gönlümün en nadide yerinde Ali yatar. Serinde nuru Muhammed, derinde Ali yatar. Bunu okuduktan sonra bir de günümüzde de çok ihtiyaç duyduğumuz Hıdo'yu okuyalım mı? Ona da çok istek var. Onu da okuyacağım sizler için. Ama ilk önce şu e, birinci türkümüzü okuyalım arkadaşımın da müsaadesiyle. Sevgili Sayın İstekoğlu'na da güzel bir alkış istiyorum.
Sağ olun.
Arka taraflardan niye gelmiyor bu alkış, onu çok merak ediyorum.
Sağ olun.
Sesimiz mi yetmiyor yoksa meyve mi yiyorsunuz orada? Peki biz o zaman alkış vuranlar için de vurmayanlar için de söylüyoruz. Hepinizin sağlığı için efendim. Bu gönlümün en nadide yerinde Ali yatar.
Serinde nuru Muhammed, derinde Ali yatar. Parça parça dilim dilim kesseler yüreğimi dost. Feryadı Muhammed olur, zarında Ali yatar. Kan alkışlarınız. Parça parça dilim dilim kesseler yüreğimi, feryadı Muhammed olur, zarında Ali yatar. Feryadı Muhammed olur, zarında Ali yatar. Bu aşkı ile geldi geçti benim bunca yıllarım. Kula karanlıktır ama hakka ayan halleri. Gözlerimin üzerinde bir çift beşik sallarım. Birinde Resul-i Ekrem, birinde Ali yatar.
Daha canlı bir alkış.
Gözlerimin üzerinde bir çift beşik sallarım. Birinde Resul-i Ekrem, birinde Ali yatar. Dost. Birinde Resul-i Ekrem, birinde Ali yatar. Maksudum der secde eder, çökerim dizlerime.
Hakka bağlı olan kullar hu çeker sözlerime. Mürşidi kamil olanlar baksalar gözlerime. Vay! Bebeğinde Muhammed var, nurunda Ali yatar.
Vay vay vay.
Mürşidi kamil olanlar baksalar gözlerime. Bebeğinde Muhammed var, nurunda Ali yatar. Dost. Bebeğinde Muhammed var, nurunda Ali yatar. Dünyanın en bahtiyar, en zengin insanıyım. Bu zenginlik bana yetmez mi? Hepimize yeter. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sevgili Saim'le bir türkü dinleyelim. Böyle karşılıklı olsun ki o da özünü toplumun içinde bulsun. Hemen dinliyoruz sevgili Saim'i, buyur.
Deyir belə gönlümün evini veran eyleyen, o qara telliden şikayetim var ey, şikayetim var ey. Ağladıp gözyaşıma balana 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 algan eyleyen, o bizim elliden şikayetim var ey. Deyir belə bağların gülü sen abalana balana bala dağın lalası. E derdin bana gelsin Iğdır balasın oy, Tuzluca balasın oy.
Der belə çəkdim zulümatı, çəkdim çileyi. Günah sende, sen suçlama feleği. Ben hiç çıkartmadım kara köyneyi. Libası güllüden şikayetim var. Ay yeri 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 aynen ölsün. Ben sana kıymıram ay gelin, kaynanan ölsün oy, kaynanan ölsün. Ey nece ki sen beni saldın şivana, bir şivanda düştün senin yuvana. Daha sabrım yoktu gönlüm yuvana. O halı belliden şikayetim var. Bağların gülü sen abalan abalan abala dağın lalası. Alem sana hayran al kösenin balayasın oy, çıldır balayasın oy, gel kadan aley.
Evet, çok teşekkür ediyoruz sevgili Sayın İstekoğlu'na. Şimdi bir ufak bir fıkra anlattım. Bizim Karslı'nın bir tanesi hayatında ilk defa uçağa biniyor. Yani hayatında derken önceden uçak vardı, biz binmedik mi? Yokuydu, binmiyorduk. Uçaklar sefere başladığı zaman hayatta ilk defa uçağa biniyor. Hali vakti da çok iyi, çok zengin bir adammış. Uçak bir müddet yol aldıktan sonra hava şartlarından dolayı türbülansa giriyor uçak. Uçak sallayınca bizim Karslı yazık korkur. Uçağın o koltuğun iki tutacaklarından böyle yanlarından tutur, bu sefer aklına gelen bütün duaları sıralayır. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali, ya Hasan, ya Hüseyin.
Artık ne kadar bildiği duvar varsa hepsini söylüyor. Aman da Allah'ım, hayırlısıyla beni yere indir. Bankada ne kadar param varsa fakire fukaraya dağıtacağım. Ne kadar malım koyunum varsa fakire fukaraya keseceğim, dağıtacağım. Yani Allah'ım seni memnun edeceğim. Yeter ki bir beni hayırlısıyla aşağı indir. Bir müddet sonra uçak türbülanstan çıkıyor ve saati geldiğinde havalanına iniş yapıyor uçak. E bu insanoğlu ya, oturduğu zaman, ayakta durduğu zaman oturmak ister, oturduğu zaman da uzanıp yatmak ister. İnsanın tabiatında var bu. Havalanına indikten sonra bu beladan kurtuluyor ya, artık hiç gökyüzündeki olay aklına gelmir. Terminalin içine girip yürüyerken, yürürken o gökyüzünde verdiği söz aklına gelir. O kadar vaat edip ki, böyle öz özüne başını buluyor, gülür. Der, ey sana kurban olum ya Rabbi. Ha, yukarıda da adamın aklına ne kadar sarsak sarsak şeyler gelirdi. Efendim şimdi bir hıdo okuyacağım. Ama hıdodan önce hıdoyu tamamlayacak iki dörtlük bir Mehmedem okuyacağım. Ve peşince hıdoyu okuyacağım. Hıdo kime değiller onu da bir anladım. Hıdo'nun çok küçüğü var, biraz büyüğü var, ortancası var, büyüğü var, tam büyüğü var. Yani köyde olabilir, ilçede olabilir, şehirde olabilir, ülkede olabilir, uluslararası olabilir. Değişik değişik hıdolar var. Hıdoların yaptığı bir görev var. İnsanların mutsuzluğundan kendisine mutluluk çıkarır hıdo. Yani ortalığı karıştırarak kendi mutluluğunu o şeytanlıkça, o şeytanlıkta bulur. Biz de böyle bir hıdo dedik. Biraz sonra onu söyleyeceğim ama müsaadenizle bir iki dörtlük Mehmet Emmi okuyayım. Peşine de hıdoyu okuyup veda edeceğim size. Mehmet emmi devran tersine döndü, namertler meydana gölge düşürür. Her mühür yaptıran Süleyman oldu, erkanı divana gölge düşürür. Mehmet emmi gölge düşürür.
Bulut dağlara, ey, karga bağlara, ey, cahil çağlara, ey, gölge düşür. Bulut dağlara, ey, karga bağlara, ey, cahil çağlara, ey, gölge düşürür. Şaşırmışım hangi derdimi çekem, hangi yanlışları kökünden sökem. Kurallı kavgada taraflı hakem, yiğit pehlivana gölge düşürür, Mehmet emmi gölge düşürür. Bulut dağlara, ey, karga bağlara, ey, cahil çağlara, ey, gölge düşür. Bulut dağlara, ey, karga bağlara, ey, cahil çağlara, ey, gölge düşürür. Maksudum der rüzgar taşı kaldırmaz, ehlin yerini cahil doldurmaz. Çakal toz savurur, aslan aldırmaz. Aklınca aslana gölge düşürür, Mehmet emmi gölge düşürür. Bulut dağlara, karga bağlara, cahil çağlara gölge düşürür. Bulut dağlara, karga bağlara, cahil çağlara gölge düşürür.
Vay Hıdo zalim Hıdo, dünyayı kana saldın, dünyayı kana saldın. Fesatlığın mührünü dedenden mi devraldın Hıdo, babandan mı devraldın? Deden gitsin derine, geç dedenin yerine. Sal köyü birbirine, karıştır Hıdo karıştır, karıştır Hıdo karıştır. Suriye'yi birbirine karıştır Hıdo vuruştur, karıştır Hıdo karıştır. Mercimeğin taşısın, kör çıbanın başısın, kör çıbanın başısın. Dünyanın sahtekarı, şeytanın kardeşisin, Hıdo şeytanın kardeşisin. Deden gitsin derine, geç dedenin yerine. Sal köyü birbirine, karıştır Hıdo karıştır, karıştır Hıdo karıştır. Suriye'yi birbirine vuruştur Hıdo vuruştur, karıştır Hıdo vuruştur. Taş dibinde yatarsın, ortalığı katarsın, ortalığı katarsın. Zalıma kuyruk sallar, mazluma taş atarsın, Hıdo garibe taş atarsın. Deden gitsin derine, geç dedenin yerine. Sal köyü birbirine, karıştır Hıdo karıştır, karıştır Hıdo karıştır. Orta Doğu'yu birbirine vuruştur Hıdo vuruştur, karıştır Hıdo karıştır. Evleri yıkan Hıdo, her yerden çıkan Hıdo, her yerden çıkan Hıdo. Can yakıp kan döktürüp zevk alıp bakan Hıdo, uzaktan bakan Hıdo. Deden gitsin derine, geç dedenin yerine. Sal köyü birbirine, karıştır Hıdo karıştır, karıştır Hıdo karıştır. Dünyayı birbirine vuruştur Hıdo vuruştur, karıştır Hıdo karıştır.
Maksudum der kaşarsın, doğru yolu şaşarsın, doğru yolu şaşarsın. Kazdığın kuyulara bir gün özün düşersin, bir gün kendin düşersin. Deden gitsin derine, geç dedenin yerine, sal köyü birbirine, karıştır hıdo karıştır, karıştır hıdo karıştır. Dünyayı birbirine vuruştur hıdo vuruştur, karıştır hıdo karıştır. Hıdosuz bir dünya diliyorum hepinize. Tekrar bayramınız mübarek olsun. Bir Azeri türküyle ben veda edeceğim. Sayın Bey de bir iki tane okur benden sonra. Sevirem çemende gülü çiçeği,
gelende ilkbahar hatırla beni.
Sevirem çemende gülü çiçeği, her Noyruz
gelende hatırla beni. Öpsün yanağından da küleye,
öpsün yanağından da küleye. Sen de ey güzel yar hatırla beni. Bari ya da sal beni, ya da sal beni, ay zalim şirin hatirelerle hatırla beni. Bari boylana herdem, boylana herdem, geçmiş hatirelerle hatırla beni. Fesiller ötüşüp geçtikçe zaman, baht olur hayatta değişir insan. Fesiller ötüşüp geçtikçe zaman, baht olur hayatta değişir insan. Ben sizi unudan değilim inan. Ben seni unudan değilim inan. Sen de ey güzel yar hatırla beni. Bari ya da sal beni, ya da sal beni, ay zalim şirin hatirelerle hatırla beni. Bari boylana herdem, boylana herdem, geçmiş hatirelerle gelende her Novruz hatırla beni. Aman ay da ay cayır.
Bir dahaki Nevruz'da buluşmak ümidiyle hoşça kalın, dostça kalın, bayramınız kutlu olsun. Sayın İstekoğlu'yla baş başa bırakıyorum, ben yolcuyum. Haydi Allah'a ısmarladık, sağ olun.